Kurtlar hem ülkemizde hem de dünyada yaşayan birçok efsaneye ve mitolojiye konu olmuş muhteşem canlılar. Onların en çok ulumalarını ve sürü halinde avlanmaları gibi özelliklerini biliyoruz. Canavar olarak da bilinen kurtlar göründüğünün aksine oyuncu, sosyal ve çok utangaç hayvanlardır. Son yapılan genetik çalışmalar kurtların köpeklerin tek atası olduğunu kanıtlamış durumda. Köpeklerdeki tüm tüy renklerinin kurtlarda da olduğu keşfedildi. Kurtlar köpekgiller ailesindeki en büyük canlıdır. Bu videoda size bir genç kızın namaz kılarken ona yaklaşan kurdun ona neler yaptığından bahsedeceğiz. Kızın namaz kılarken ona yaklaşan kurt ve sonrasında yaşananlar sizleri de çok şaşırtacak. Bu genç kız şehirden uzak bir köyde yaşayan annesini ziyarete gitti. Annesi uzun yıllardır bu köyde yaşıyordu. Çok sefer kızına kendisini ziyarete gelmesi için mektuplar yazarak ısrar etmiş fakat kızından olumlu bir cevap alamamıştı. Genç kız öylesine yoğundu ki kendisine bile ayıracak vakti yoktu. Tüm günü iş yerinde geçiyor, yorgun argın eve dönüp uykuya dalıyordu. Kazandığı paranın bir kısmını hasta annesinin hayatta kalmasını sağlayan ilaçlara harcıyordu. Annesinin apansız hastalığı yüzünden hayatı uzun yıllardır sıkıntı ve keder içindeydi. Annesinin iyileşmesini o kadar isterdi ki, fakat bizim konumuz bu değil. Konumuz genç kızın hayatını değiştiren olayla ilgili. Genç kız annesini ziyarete gitti. Ziyareti esnasında annesi kendisine namaz kılıp kılmadığını sorduğunda ağlamamak için kendini zor tutmuştu. Dünyalık işler onu namaz kılmaktan uzun zamandır alıkoyuyordu. Fakat annesinden utandığı için evet kılıyorum diye yanıt verdi. Annesi de öyleyse git akşam namazını kıl sevgili kızım cevabını verdi. Genç kız kıble yönünde ormanlık alana bakan büyük bir balkonu olan yan odaya geçti. Balkonun kapısı açık bir halde seccadeyi yere serip namaza durdu. Namaz kılarken Allah'a ve annesine karşı görevlerini ihmal ettiği için gözyaşlarına boğuldu ve tövbe etti. Namaz kıldığı esnada birdenbire bir kurdun kendisine doğru hızla geldiğini gördü. Sonunun geldiğini sandı. Kurt önce onu, sonra da odada hiçbir şeyden haberi olmayan gariban anasını yiyecekti. Gözyaşları içinde ne yapacağını bilmiyorken çareyi secde etmekte buldu. Secdeye gidip, Allah'ım senin her şeye gücün yeter. Beni ve annemi içinde bulunduğumuz bu zor durumdan kurtar. Bundan sonra anneme layık bir evlat, sana da layık bir kul olacağım, dedi. Secdeden kalktığında kurdun önünde hareketsiz durduğunu, sonra da hiçbir sebep yokken kendi kendine kaçtığını gördü. Genç kız bu olayın Allah'ın kendisine bir mesajı olduğunu, hayattaki önceliklerini gözden geçirmesi gerektiğini anladı. Yaşadığı olayı bir arkadaşına açtığında içini rahatlatacak şekilde bir geri dönüş aldı. Öyle ki bu onun için bir imtihandı. O da bu imtihanı başarıyla geçmişti. Ey dostlar! Allah Teala bizlere çok kere mesajlar gönderiyor. Peki biz bu mesajları hakkıyla anlayıp idrak edebiliyor muyuz?
Allah'ım bizleri rızana ulaştır. Bu dünyada var olan korkunun hiçbiri Allah korkusuyla eşdeğer olamaz. O yüzden yalnızca Allah'tan korkmanız gerektiği söylenir. Allah kendine inananlara o kadar merhametlidir ki yaptığı bunu görenler asla beklemeyecektir. Fakat günahkar olan için çok büyük bir azap olacaktır. Mevlamızın buyurduğu üzere şüphesiz Allah kullarına zerre kadar zulüm etmez. Fakat Yüce Allah birliğini, meleklerini, kitaplarını, ayetlerini ve insanlara göndermiş olduğu peygamberlerini inkar edenleri cezalandıracağını Kur'an'da bildirmiştir. Allah'ın selamı üzerinize olsun.